Efendim herkese merhabalar. Tera Yatırım YouTube kanalında hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Can Umut. Gündem maddeleri oldukça yoğun. Özellikle de Yapı Kredi Bankası'nın satışına ilişkin gerçekten çok kritik gelişmeler yaşanıyor. Dün zaten Borsa İstanbul'daki net yukarı doğru fiyatlamanın en önemli sebebi halihazırda tabii ki tartışmasız Yapı Kredi Bankası'nın satış muhabbeti oldu. Şimdi burada şöyle bir şey var. First Abu Dhabi Bank'a satımı söz konusu. Yani bu tarz bir görüşmelerin bu şirketle ve Yapı Kredi Bankası'nın satışı üzerinde ilerlediğine ilişkin açıklamalar da vardı. Şimdi gelmiş olduğumuz noktada piyasalarda bazı haber akışları da tabii ki oldu. Mesela işte First Abu Dhabi Bank Yapı Kredi Bankası'nın %61.2 oranına işte 7,5 milyar dolar veriyor ama Koç grubu 8,5 milyar dolar istiyor gibi açıklamalar da söz konusu oldu ama bu açıklamaların gerçeği yansıtmadığı az önce Koç grubu tarafından dile getirildi değerli yatırımcılar. Hatta net açıklamayı şöyle söyleyeyim. İşlemin detaylarına ilişkin olarak verilen bilgiler gerçeği yansıtmamaktadır açıklaması ve ifadesi var. Şimdi bu açıklama bugün Borsa İstanbul üzerinde bir baskı unsuru oluşturabilir. Çünkü dün de hatırlayın bir anda işte 8,5 milyar dolarlar, 7,5 milyar dolarlar havada uçuşurken Yapı Kredi tavan, Koç Holding tavan, bankacılık endeks genelinde %9'ları aşkın, %10'lara yaklaşan normal olarak bir yukarı doğru fiyatlama söz konusu oldu. Ama ardından terminallere düşen, finans terminallerine düşen habere göre de iki grup arasında, yani Koç grubu ve Abu Dhabi arasındaki geçen görüşmelerde değer farklılıkları olduğuna ilişkin, yani aslına bakarsanız Türkçesi fiyatta en azından şu an için anlaşılamadığı, aralarda fiyat farklarının olduğuna yönelik haber akışlarıyla beraber mesela kchol yani Koç Holding'in hissesi tavanı bozdu. Ama Yapı Kredi Bankası ya bir durun bakalım hani biraz daha belki pozitif haber akışları gelir tadında beklemeye geçmeyi tercih ederek tavanda bir bozulma söz konusu olmadı değerli yatırımcılar. Dolayısıyla bugünkü bu haber akışı önemli olacaktır. Bu bir miktar Borsa İstanbul'da baskı unsuru oluşturabilir mi? Oluşturabilir. Öncelikle bunu da net bir şekilde size söylemek ve hatırlatmak istiyorum. Çünkü şu anda gündemin en önemli maddesi bu.
Bankacılık endeksiyle yükselen, holdinglerle yükselen bir Borsa İstanbul söz konusuydu. Gelin dilerseniz çok hızlı bir şekilde endekse bakalım. Daha öncesinde 10.672 seviyesinin önemli olduğunu, buraların yukarı doğru aşılmasıyla beraber 10.950'lere kadar yükseliş hareketinin söz konusu olabileceğini de dile getirmiştik. 10.950'nin üzeri de test edildi. Hatta dün 11.088 seviyesine kadar yükseliş hareketi yaşandı ve günü 10.950 seviyesinin altında kapattık 10.895 ile birlikte. Şimdi artık teknik olarak takip edeceğimiz kritik seviyeleri şöyle kısaca bir sizlere vereyim ve ardından çok hızlı bir şekilde hisselerinize geçiş yapalım. Öncelikle şunu net bir şekilde ifade etmek istiyorum. 10.672, 10.500, özellikle de burada 10.500 seviyesi artık bizim için daha önemli bir teknik seviye oldu. Çünkü 8 günlük üstel hareketli ortalama an itibariyle buradan geçiyor değerli yatırımcılar. Olası bir 10.500 desteğinin aşağı doğru kırıldığı bir senaryoda satış baskısının 9.917 ve onun da altında 9.700'lere kadar sürme ihtimali söz konusu olabilir. Değerli takipçiler, öncelikle bu ayrıntıyı sizlerle paylaşmak istiyorum. Ama işte 10.950 üzerindeki fiyatlamalarda ise o zaman da ben şunu anlayacağım. Ha, evet, yani BIST 100'de bir yükseliş hareketi var. Her ne kadar satışları da beklesek de dikkatli olalım desek de 11.400 11.500 bölgesine kadar en azından kısa vadede yükselişin devam etme iştahı kuvvetli diye yorumlarım. Ama bir kez daha söylüyorum. 10.950 yukarıda, 10.500 aşağıda, bu bölgeye dikkat etmek lazım. Baskı gelmesi durumunda hatırlatma babında dile getirmek istiyorum. 10.670 ve 10.500, buradaki 10.500 yine kritik bir destek bölgesi. Yani buralarda birazcık gerçekten temkinli olun. Yeni pozisyon açılımı noktasında trade disiplinine bağlı kalarak stoplarınızı belirleyerek herhangi bir şekilde pozisyon açımına gitmeyin. Bakın, pozisyon açmayın demiyorum, yanlış anlaşılmasın ama stoplarınızı, zarar kes seviyelerinizi mutlaka belirleyip çok yakından takip edin. Fiyatlamaları da haber başlıklarında, haber akışlarında. Şimdi gelin dilerseniz dün bakmış olduğumuz hisseleri biraz egale ettim. Çünkü çok net değişiklikler yok. Yazdıklarınıza bakıyorum. Ya ben bu sabah yazdım da niye bugün bakılmadı diyenleriniz varsa dünkü yani 21 Mayıs tarihli videoya hemen hızlıca dönüş yapsınlar ve oraya baksınlar. Orada da videoları da böldük. İstediğiniz hisseyi de rahatlıkla bulabilirsiniz. Şimdi birinci hisseyle başlayalım değerli yatırımcılar. Astor hissesiyle başlayalım. Ne zamandır konuşmuyoruz. Şöyle Astor grafiğine baktığım zaman bir miktar yataylaşma olduğunu ve dün hafif tonda da olsa bir baskı olduğunu gördük. Değerli yatırımcılar, buradaki baskının sürdüğü bir senaryoda mutlaka takip edeceğim seviye benim 99.30 olur. 102.5'tan kapattı. 99.30'ları çok yakından takip edelim. Çünkü olası bir 99.30 aşağı doğru kırılımında geri çekilme hareketlerinin 93 ve 90 bölgesine kadar sürme ihtimali var. Zaten aşağıda 83.25'ler Yakın geçmişin dip seviyesi. O bakımdan dolayı 99.30'ların üzerindeki fiyatlamalar bir miktarda yukarı doğru atakları beraberinde getirebilir. Aslına bakarsanız size şunu net bir şekilde söyleyeyim. Yukarıda 109.30, aşağıda 99.30. Bu bandı yakından takip edin. Bandın kırıldığı yöne doğru pozisyon ayarlamaları yapabilirsiniz. 109.30'ların üzerindeki fiyatlamalarda şöyle bakıyorum da 117.5 ve onun da üzerinde 125.60'lara kadar yükseliş marjı olabilir. Şu anda bir dinlenme, yatay konsolidasyon sürecinde olduğunu görüyorum Astor'un. Şimdi Kocaer Çelik tarafına bakalım. Kocaer Çelik'te net bir baskı var değerli yatırımcılar. Çünkü şöyle bakıyorum da yani %50 seviyesi 56.24. Yani 56.24'lerin aşağı doğru geçilmesiyle beraber baskının bir miktar daha sürme ihtimali var. 50.5-51 bölgesine kadar satış baskısının devam etme ihtimalinin olduğunu söylüyor şu andaki önümdeki grafik. Ama önemli olan mesele de burası değerli yatırımcılar. Özellikle de 50 desteğinin aşağı doğru geçilmemesi gerekiyor. Çünkü olası bir 50 desteğinin kırılımında hani 43-30 ve 40 bölgesine kadar baskı alabiliriz. Ama ilk etapta bir kez daha söylüyorum, 56-24'lerin altında kaldığım için şu anda 51, 50-60 bu bölgeye kadar baskı görürsek bu benim için çok şaşırtıcı olmayacaktır. Zaten olası bir yükseliş hareketi içinde mutlaka 59-40'ların aşılması lazım. Şu anda buradan uzağız ama hani oldu ya, bir tepki oluştu ve fiyatlar 56-20'leri tekrar yukarı doğru kırdı. Yani hani burada böyle bir fiyatlama olursa 59-30'lara kadar yükseliş marjımın olacağını bilin ama 56-20'nin altında kaldığım sürece dediğim gibi yönü biraz daha aşağı okuyorum kısa vadede. Anadolu Efes. Anadolu Efes tarihi zirvelerden sürekli aşağı doğru bir baskı oluşturuyor ama çok kalıcılık sağlamıyor. Değerli yatırımcılar, Anadolu Efes'te şöyle bir görüntü var. İki tane teknik seviye vereceğim. Bunlardan bir tanesi 198,5 geri çekimin devamı noktasında. 198,5. Diğeri de daha önemli bence. Orası da 192. Yani 198,5 ara, 192 kısa vadede ana destek seviyeleri. Çünkü mevcut yani dünkü yaşanan gelişme, geri çekilme devam eder ve 192 seviyesini aşağı doğru kırarsa fiyatların 175 hatta onun altında 166-60'lara kadar baskı alma ihtimali var. Çünkü gerçekten çok sert bir yükseliş hareketi oldu ve mevcut durumdaki bu yükseliş hareketinin geri çekilmelerinde sert olma ihtimali var. Ama şu anda 198,5'ların üzerinde kaldığım sürece yönü net bir şekilde aşağı doğru okumuyorum. Bu bakımdan dolayı mevcut durumda eğer yukarı doğru fiyatlamalar görebilirsek 213'leri ara direnç olarak takip etmekle beraber 222, 222-20 bu bölgelere kadar hala yükseliş hareketinin devam ettiğini söyleyebilirim. Ama bir kez daha söylüyorum, 198,5'ların altı biraz tat kaçırabilir. Şimdi birazcık daha hızlanacağım. Süremize eritiyoruz çünkü. Şimdi Anadolu Sigorta, değerli yatırımcılar, Anadolu Sigorta çok önemli bir yere geldi. 109.70'ler, 109.70'lerden olası bir geri çekilme söz konusu olabilir mi? Olabilir. Böyle bir geri çekilmenin görülmesi durumunda kısa vadede mutlaka 102.60'ı takip edin. Yani mevcut durumda 102.60'lara kadar baskı alabiliriz. Ama buradaki asıl mesele 102.60 kısa vadede. Çünkü olası bir 102.60 kırılımında fiyatların 95.5'lara kadar baskı alma ihtimali var. Ama 109.70 yukarı doğru kırılırsa da ben şunu anlayacağım. Yani bu son iki günde yaşananlar hafif montanlı bir kar realizasyonu, çok hafif montanlı bir kar realizasyonu, 109.70'lerin üzerindeyim. Dolayısıyla 117, 117.5 bölgesine yakın takibe almayı sürdüreceğim değerli yatırımcılar. Şimdi Kardemir'de bir süredir bakmıyoruz. Gerçekten güzel de bir yukarı doğru fiyatlama olmuş. Değerli yatırımcılar, şunu net bir şekilde söyleyeyim. 28.40'ların üzerinde kaldığım sürece kısa vadede 30.43, yani 30 lira 43 kuruş. Ama buradaki asıl mesele 30 lira 43 kuruştur. Buralara kadar geldikten sonra genelde hissede baskı oluşuyor. Dolayısıyla yeni bir baskı oluşma ihtimali var. Ama 30 lira 43 kuruş kırılırsa 33 lirayı ara direnç, 36.25 seviyesini kısa vadede ana direnç olarak izlemeye alırım, izlemeye devam ederim. Yalnız olası bir gevşemede 28.40'ın aşağı kırıldığı bir senaryoda size şunu net bir şekilde söyleyeyim. 27 ama daha çok 25.60 bölgesine kadar baskı alabiliriz. Yani 28.40'ların üzerinde kalacak. Güçlü görüntüsünü koruyacak ama yukarı doğru daha kuvvetli bir yükseliş hareketi için az önce de dile getirdiğim gibi mutlaka 30 lira 43 kuruş. Hadi 30,5 deyin. 30,5'ların aşılması lazım. Kritik bir direnç seviyesine geldik. Şimdi tab gıda tarafına bakalım. Değerli yatırımcılar, 184.30'un kırılması lazım. Burası çok kritik. Olası bir 184.30 kırılımında 207 lira 80 kuruşu ara ama 237 lira 60 kuruşu kısa vadede ana direnç olarak takip etmeye başlarım. Daha yakından takip alırım. Hangi şartta, bir kez daha söylüyorum. 184.30 direncinin aşılması gerekiyor. Burası aşılamazsa aşağı yönlü bir baskı alma ihtimalimiz var. Böyle bir ihtimal durumunda ise 165.80 ve onun da altında 152.90, 153 bölgesine kadar baskı alabiliriz. Yani çok kritik bir direnç seviyesine geldik. Bir miktar satış baskısı olursa bu benim için şaşırtıcı olmayacak ama 184.30 kırılırsa dediğim gibi yukarı doğru fiyatlamaların daha da hızlanma ya da mevcut hızını koruma ihtimali var. Türk İlaç. Yani Türk İlaç hakkında çok yorum yapmaya gerek yok. Çok keskin bir yükseliş hareketinden sonra dün sanırım tavan kapatan bir hisse. Değerli yatırımcılar, burada takip edeceğiniz seviye 32.70'ler olacak. 34'ten kapattı. Çünkü burada 8 günlük üstel hareketli ortalama gerçekten çok güzel çalışan bir trend desteği. Dolayısıyla 32.70'ten geçiyor. Mevcut geri çekilmenin devamı noktasında 32.70 kırılımıyla beraber fiyatların 29.70'lere kadar baskı alma ihtimali olacaktır. Bence zaten burada asıl mesele de hani 29.70, çünkü olası bir 29.70 kırılımı satış baskısının daha da derinleşmesini ve neredeyse 23, 22,5 bu bölgeye kadar sürmesini beraberinde getirebilir. Ama şimdilik 32.70'leri takip edelim. 32.70'lerin üzerindeki her geri çekilme hafif çaplı kar realizasyondur. Olası yükseliş hareketlerinde bir kez daha 36.90 ve onun da üzerinde asıl mesele olarak kısa vadede 41.30'lara kadar yükseliş oluşabilir. Ama dünkü satış gerçekten sert oldu. Biraz dikkat etmekte fayda var. Sasa cephesine bakıyorum. Sasa yani gerçekten şöyle 82.40'lardan gelen alçalan trendini tam kırdı derken hop diye tekrar fiyatların içine doğru <clears throat> girdiğini gördük. Şimdi değerli yatırımcılar şöyle bir unsur var. Bakın Sasa'da eğer son iki günde yaşanan sert sayılabilecek geri çekilmenin devam edeceğini yorumlamak için mutlaka 47,5 aşağı kırılacak mı kırılmayacak mı? Bunu çok yakından izlemek lazım. Çünkü olası bir 47,5 kırılımında fiyatların 44'lere kadar kısa vadede baskı alabileceğini bilin. Tamam mı? Öncelikle buraya kadar bir anlaşalım. Bununla beraber yukarı doğru fiyatlama noktasında mutlaka 48,5'ların üzerinde bir kalıcılık görmem gerekiyor. Yani 48,5'ların üzerinde kalıcılık görürsem burada yukarı doğru bir miktar atakların oluşma ihtimali söz konusu olacaktır. Diyelim ki böyle bir fiyatlama oldu. Yani 48,5'ların üzerinde bir fiyatlama söz konusu oldu. Bence bu sefer fiyatlar 54.60, hatta onun da üzerinde 60-20'lere kadar, yani 60 lira 20 kuruşa kadar yükselişe devam edebilir. Ama şunu bir kez daha net bir şekilde söyleyeyim. Tüm bu yükseliş senaryosu 47,5'un üzerinde kalacak mı kalmayacak mı? 47,5'un üzerinde kalacağı bir senaryodan bahsediyorum. O bakımdan bu destek seviyesini çok yakından takip edin. Şimdi Otkar cephesine geldik. Otkar'da yukarı doğru bir fiyatlama var. Mutlaka 579 lira 60 kuruş. Yani bu direnci yakın takip edin. Çünkü burasının aşıldığı bir senaryo 622.40'lara kadar Otkar'da yükseliş hareketinin devam etme ihtimali kuvvetli tutacaktır. Ama 579.60'lara zaten geldik. Önemli bir teknik seviye. Buralardan bir realizasyon gelebilir mi? Gelebilir. Eğer böyle bir realizasyon gelirse şunu bilin değerli yatırımcılar. 560 lira 20 kuruş ara destek ama kısa vadede ana destek olarak ben 545.90'ı takip ederim. Yani 579.60'lar kırılamazsa 545 lira 90 kuruşlara kadar baskı alabiliriz. Bu gerçeği de bilin, notlarınızı alın. Şimdi diğer taraftan bakıyorum Kates Elektrik. Değerli yatırımcılar, Kates Elektrik'te şöyle bakıyorum da tarihi dip seviyelerinden, yani 39.80'lerden gelen yükselen trendin aşağı doğru kırılma çalışmaları olduğunu görmekteyim. Orası 56.90'dan geçiyor. Fiyat kapanışa bakıyorum. 56.30. Dolayısıyla negatif bir görüntü var. Eğer 56.90'lar yukarı doğru kırılamazsa en azından kısa vadede gevşeme hareketinin 51.70'lere kadar sürme ihtimali var. Zaten 51.70'lerin altı biraz sıkıntı. Yani 51.70'lerin altında, yani 44 ve 40 bölgesine kadar baskı alabilir. Dolayısıyla yakın takip edin. 56.90'ların altında kaldığın sürece baskı sürer ama 56.90 yukarı doğru tekrar atarsa, yani bu seviyenin altında kalıcılık sağlamaz ve bir miktar yukarı zıplama olursa Yani burada 61-70'lere kadar yükseliş hareketi söz konusu olabilir. Öncelikle size onu net bir şekilde söyleyeyim. Ama burada yani bakın ya bu KTS Elektrik ne zaman yükselecek derseniz 61-75'in aşılması lazım. 61-75 aşılmadığı sürece buralara kadar yaşanan her yükseliş hareketi tepki olarak değerlendirilmeli. Ama bir kez daha söylüyorum, 56-90'ların altında satış baskısının derinleşme ihtimali var. Şimdi biyoenerji cephesine bakıyorum. Biyoenerjide bir kere 18.40'ı çok yakın takip edin. Çünkü olası bir 18.40 kırılımında biyoenerjide net bir şey söyleyeyim size. Yani 17.40 ve 16.80 bölgesine kadar kısa vadede gevşeme hareketleri devam edebilir. Ama biyoenerjide bir kere 20 seviyesi ve asıl mesele olarak da zaten değerli yatırımcılar 20, yani 22 yukarı doğru kırılmadığı sürece biyoenerjide ana yön aşağıdır. 22'lere kadar oluşacak her yükseliş hareketi tepkidir. Dikkat etmek lazım ama gün içerisinden bir analiz istiyorsanız dediğim gibi 18.40 çok yakın takip. Kırılırsa aşağı yönlü dün yaşanan bu satış baskısının daha da sertleşme ihtimali söz konusu olacaktır. Şimdi geçelim Koç Holding'e. Koç Holding'de çok ayrıntı vermeme gerek yok. Eğer yani bu Koç Holding'in ayrıntısına girersek programı burada bitiririz. Hatta birkaç gün bile yetmez. Bir kere Koç Holding'de net bir yükseliş hareketi var. Dün yine tavan fiyatları vardı ama tavandan kapanmadı. Az önce de fiyatları, gelişmeleri söyledim. Fiyatlar noktasında piyasada geçen haber akışları gerçeği yansıtmıyor tarzında bir haber de söz konusuydu. Dolayısıyla yakın takip etmekte fayda var. Olası geri çekilmelerde şunu net bir şekilde söyleyeyim. 246 seviyesi ve onun da altında 233,5'lar yakın takibe alınmaya değer gevşemeler noktasında. Ama hani oldu ya, yükseliş hareketi devam etti. Bugün bu yani son haberden sonra şu anda piyasalardaki ayrıntılar gerçeği yansıtmıyor haberinden sonra bugün birazcık daha temkinli olun, dikkat edin. Ama yükseliş hareketleri noktasında eğer böyle bir fiyatlama söz konusu olursa 281.80'ler, hatta onun da üzerinde 300 lira 30 kuruşlar var ama ilk etapta 281.80'e kadar yükseliş hareketinin devam etme ihtimali kuvvetli olacaktır Koç Holding cephesinde. Öncelikle bunu da söyleyeyim. Dediğim gibi yani bu haberle beraber sabah saatlerinde gelen haber, dikkat edin Koç Holding hisselerine, çok kaptırmayın kendinizi. Tofaş Oto <clears throat> bilanço açıklandı. Bilançoyu biraz araştırdım. Biraz bayağı bir ayrıntılı araştırdım. Ortalama standart bir bilanço. Beklentilerden çok ciddi bir sapma olmayan bilanço. Grafik çok güzel duruyor. Öncelikle onu söyleyeyim. <clears throat> Eğer endekste net bir bozulma olmayıp baskılanmazsa, yani 293,5'lara aşağı doğru geçilmezse 322 seviyelerine kadar yükseliş hareketinin hala marjı var değerli yatırımcılar. Ama şunu bilin, yani olası bir 293,5 altındaki fiyatlamalarda bir anda 271'lere kadar baskı alabiliriz. Yani 293,5'un altı stop, 322 kısa vadede şu anda ara direnç olarak takip edilebilir. Ana direnç ise kısa vadede 358'lerdir ama dediğim gibi yani endekste bir genel bozulma olmazsa, endeks izin verirse bu seviyelere kadar yükseliş hareketi devam edebilir. Değerli yatırımcılar, Garanti Bankası, yani bankacılık endeksinde gerçekten çok net bir şımarma evresi var. Sert yukarı doğru hareketler var.
100 lira 60 kuruş seviyesinin üzerinde kapattık. Ama bu seviye aşağı doğru geçerse bugün dikkat edin. Yani çünkü bakın bunlar benim çok hoşuma giden fiyatlamalar değil. Yani şu anlamda. Mesela gün içi 105.40'ı görüyorsun. Bir anda sert bir geri çekilmeyle kapatıyorsun. 101.30'da kapatıyorsun. Yani burada acaba yükselişte bir yorulma mı var? Aslına bakarsan yorulma emareleri, onu söyleyeyim ama burada bir yorulma emaresi var. Hemen satış yapalım diye bir şey de yok. Teknik analiz böyle çalışmaz. Burada benim net bir şekilde yapacağım unsur şu. Eğer 100 lira 60 kuruş desteğinin aşağı doğru geçildiğini görürsem 94, hatta onun altında 89.60 bölgesine kadar baskı alabilir. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Ama 101.60, özür diliyorum, 100 lira 60 kuruşların üzerinde kaldığım sürece 111.5-112 bölgesine kadar da yukarı hareket marjı var. Ama tekniğe değil. Bakın bugünlerde tekniğe değil. En azından bugün için teknik analizde değil, biraz daha temel analize odaklanın. Yani şunu söylüyorum, haber analizini çok yakından takip edin. Yapı Kredi Bankası'nda ekstra gelecek haber akışları bütün bankacılık endeksini ve o da bütün BIST 100 tarafını etkileyecektir değerli yatırımcılar. O bakımdan dolayı haberleri çok yakından takip edin. Değerli yatırımcılar, Ülker. Bir kere Ülker'de şunu söyleyeyim. 136.80 seviyesinin üzerinde kaldığım sürece yönü yukarı doğru okumaya devam ediyorum. Ve 136.80 seviyesinin üzerinde kalan fiyatlamalarda 152.30 ve asıl mesele olarak da bence 161'lere kadar yükseliş marjım var. Ama 136.80'in aşağı kırılırsa bakın net bir şekilde kar realizasyonları gelir. Böyle bir senaryo dahilindeki fiyatlamalarda ilk etapta 128.5'lara kadar ve ardından da 121.90'lara kadar da baskılanma sürebilir. Yani Ülker'de ana unsur şu: 136 lira 80 kuruşun üzerinde kalıcılık sağlayacağım mı, sağlamayacağım mı, bunu yakından takip edin. Sağlarsa dediğim gibi yön net bir şekilde yukarı. Turkcell'e ilişkin çok fazla soru gelmiş. Turkcell sorusunu şöyle çok hızlı bir şekilde cevaplayalım. Değerli yatırımcılar, Turkcell dün gerçekten çok güzel bir kapanış gerçekleştirdi. 88,5. 88,5 seviyesinin üzerinde yön yukarı ve bu seviyenin üzerinde kaldığım sürece 99, 99,5 bu bölgeye kadar yükseliş marjım var. Ama olası geri çekilmelerde Turkcell'de şunu net bir şekilde bileceğiz. 86.10, önce 88,5 ve onun altında 86.10. Özellikle de 86.10. 8 günlük hareketli ortalamanın geçmiş olduğu seviye. Yani bu seviye aşağı doğru kırılırsa fiyatların 82.40 ve özellikle de 78'lere kadar baskı alma ihtimali olduğunu da bilin. Yani şu an görüntü pozitif ama hangi durumda negatif bir görüntüye en azından kısa vadede geçeriz, bunları da size söylüyorum. 88,5'ların üzerinde şu anda endişeye mal yok. Yükseliş hareketi devam ediyor sevgili yatırımcılar. Şimdi şok market cephesine şöyle çok kısa bir şekilde baktığım zaman yani bir kere şunu söyleyeyim, 70 lira 20 kuruş, yani buralara kadar yaklaşınca bir satış geldi. Bu satışta 8 günlük ortalamayı yakın takip edin. Burası 65-60'dan geçiyor. Zaten 66'dan kapatmış. Dolayısıyla 65 lira 60 kuruş desteği kırılırsa 62-60, hatta onun altında 58'lere kadar baskı alma ihtimali var. <clears throat> O bakımdan dolayı bugün şuna bakacağım. Yani 65-60 kırılıyor mu kırılmıyor mu? Bir kere 65-60 kırılmamalı.
Eğer yön yukarı dönerse az önce de dile getirdiğim gibi 70 lira 20 kuruş, yani 70-20 seviyesinin yukarı doğru aşılması gerekiyor. Zaten 70 lira 20 kuruş direnci aşılırsa 74-20'ler ara direnç ama ana hedef olarak 79-30'ları çok yakından izlemeye alırız değerli takipçiler. Evet, bugün gündem maddeleri oldukça yoğun. <clears throat> Mutlaka haber akışlarını takip edin. Tekniğe odaklanın kesinlikle ama değerli yatırımcılar sizden rica ediyorum. Şu an mesela MİPAZ'a bakabilir misiniz? İşte Tarkim, Asuzu, Anadolu Efes, Elit, Koç. Gerçekten çok ciddi anlamda sorular geliyor. Normal. Piyasalardaki bu tarz karışıklığın olduğu dönemlerde soruların gelmesi çok normal ama ben size burada ne kadar çok teknik analiz verirsem vereyim, özellikle de bugün itibariyle söylüyorum. Bir haber akışıyla piyasalarda çok ciddi bir bozulma olabilir. Ama bir haber akışıyla piyasalarda çok acayip bir alım dalgası bile gelebilir. O bakımdan dolayı teknik analize bağlı kalın. Özellikle de stop loss'ları ve iz süren stoplar, hareketli ortalamalar özelinde ama Koç Holding, Abu Dhabi Bank ve özellikle de Yapı Kredi Bankası'na ilişkin haber akışlarını bugün çok yakından takip edin. Çünkü mevcut durumda en önemli gelişmeler şu anda haber akışlarından kaynaklı. Haber akışlarını izleyin değerli yatırımcılar. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Hatta bize ayrılan süreyi de aştık. Dolayısıyla bakamadığımız hisselerde affınıza sığınıyorum. 20 dakikalık süremiz var. Akşamları yine grafik paylaşımlı bir yayın projemiz de var. Projeyi de size duyuracak Tera Yatırım'ın değerli ekibi. Yarın yine saatler 09.15 gösterdiğinde burada Tera Yatırım YouTube kanalında görüşmek dileğiyle. Herkese şimdiden güzel bir seans diliyorum. Hoşçakalın efendim.